İyi günler arkadaşlar. Bugün size aynı sefa çiçeğinden bahsedeceğim. Bu çiçek doğada kendiliğinden yetişir. Bu kurumuş hali. Özellikle mantar, egzama, sivilce, yara, bütün cilt ve deri hastalıklarına çok iyi gelir. Bir su bardağı kaynar suya şöyle altı yedi tane şu kadar bir tutam atıyorsunuz. Sonra ağzını kapatıp bekletiyorsunuz. Tekrar kaynatmıyorsunuz. Bu suyu buzdolabında bir hafta bekletebilirsiniz. Bu sudan temiz bir kaşıkla alıp yara, yanık, mantar, egzama olan bölgeye sürüyorsunuz. Kesin şifa arkadaşlar. Yani mantardan e, kopmak üzere olan tırnağı bir gecede iyileştirmiştir. Geceden sürün, yatın. O kadar şifalı ki yani e, yaralara, yanıklara, cilt hastalıklarına yani e, üç ay dört ay sürecek e, tedaviyi bir günde iyileştirir. Çünkü bu doğal, e, şifalı bir bitki. Bu kurutulmuş şekli e, aktarlardan aynı sefa çiçeği diye isterseniz e, size verecektir. E, şifalar dilerim. Beğenmeyi ve e, olumlu yanıtlarınızı bu sayfaya yazmayı unutmayın lütfen. Hayırlı günler, şifalar dilerim.